Abi iyi misin?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Bu yol kestirme ya, burayı kullanayım. O ne lan? Lan bu ne? Abi iyi misin? Kendinde misin? Abi iyi misin? Abi iyi misin?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan! Allah aşkına! Abi ne yapıyorsun? Aklımızı aldın akşam akşam ya. İyi misin? Kendinde misin? İçtin mi? İyi misin? Kendinde misin? Elinde bir şey mi var senin? Amca kaç çocuğun var? Kaç çocuk? Kaç? 15 mi? Kaç oluyor? 1. Dur amca, ellerin açılıyor mu? Ağrıyor mu ellerin? Açıldı da zaten. Numara mı? Dur, elleri yeri mi açıldı elleri şu an? Su falan bıraktım, suyu içersin amca. Ben sana biraz para bırakayım. Sen onunla kendine göre takılırsın, olur mu? Amcacığım sen bununla kendine bir şeyler alırsın. Kendine iyi bak, hayırlı akşamlar. Benden var mı isteğin? İşin gücün rast gelsin. Ellerin açıldı biraz, değil mi? Sıkma canını. Hayatta herkes... Tamam tamam, sakin ol. İyi misin? Kıyamam sana ya. Tamam. Ama üzülme amcacığım. Hayatta herkes... Ay, tamam tamam.
Alime Nine'nin babası Osmanlı ordusuna uzun
Amcacığım üzülme. Hayatta herkes her zaman bir yere kadar tektir. Bir saatten sonra tek başına oluyorsun. Ailen de bırakabilir, arkadaşların da bırakabilir. Çoğu insan bırakabilir. Tamam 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 tamam, sakin ol amca. Sakin ol, sakin ol. Sen bu parayla kendine bir şeyler atıştır ye. Benim elimden bu kadar gelebildi. Umarım daha iyi günlerde karşılaşırız. Kendine iyi bak amca. Suyu bıraktım buraya. Hayırlı akşamlar. Oğlum ne yaşadık az önce ya.